Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle altıncı sınıfların fen bilimleri dersinin ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularını çözümleriyle birlikte yapacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. İlk sorularımız doğru yanlış soruları. bir. Sobalar yakılmadan önce aşırı doldurulmamalıdır. Doğru arkadaşlar, aşırı bir şekilde sonuna kadar ağzına kadar doldurmamalıyız. iki. Doğalgaz havalandırma deliği soğuk gelmemesi için kapatılmalıdır. Yanlış arkadaşlar. Bakın, havalandırma deliği adı üstünde havalanması gerekiyor. Eğer ben o deliği kapatırsam ne olur? Olmaz arkadaşlar. Yanlış. üç. Kombilerin bakımı düzenli olarak yaptırılmalıdır. Doğru. Soba ve doğalgaz zehirlenme sonucu ölümlere neden olabilir. Evet arkadaşlar, hatta içindeki gazı hatırlayalım bir. Neydi? Karbon monoksit gazı. Karbon monoksit gazı bizim zehirlenmemize, hatta ölüme bile sebep olabiliyordu. Doğru diyoruz. Sobalara yatmadan önce yakıt eklenmelidir. Yanlış. Sobalara yat, yatmadan önce yakıt eklersek uyuduğumuz zaman o yakıtın, o sobanın ne halde olduğunun farkına varamayız ve zehirlenmelerin önüne geçemeyebiliriz. B. Aşağıdaki maddelerden ısı yalıtkanı olanların kutucuklarını işaretleyiniz. Demir. Demir iletken. İletken. Plastik. Evet, plastik ısı yalıtkan. Isıyı iletmez. Tahta ısı yalıtkanı. Doğru. Bakır. Bakır ısı iletkenidir arkadaşlar. Isıyı iletir. O yüzden işaretlemiyorum. Hava yalıtkan. Isı yalıtkanı. C. Aşağıdaki kavramlara ait oldukları ifadelerin karşısındaki boşluklara yazınız. bir. Evlerimizin pencerelerinde ısı yalıtımında kullanılır. Çift cam. Hatta onların çalışma prensibini de söyleyeyim. Arkadaşlar çift cam oluyor, iki katlı yani ve aralarına hava koyuluyor. Bu hava işte ısı yalıtımını sağlıyor. Çünkü biraz önce görmüştük ya, hava ısı yalıtkanıdır. O yüzden çift cam. Isıyı iyi ileten maddelerdir. Isıyı iyi ileten maddeler adı üstünde ısı iletkenidir. Isı iletkeni. Isıyı iyi iletmeyen maddelerdir. Isı yalıtkanı. Isı yalıtkanı. Çatılarda tesisat borularında ısı yalıtımında kullanılır. Cam yünü.
Cam yünü. Kömür, petrol ve doğalgaz gibi yakıtlardır. Fosil yakıt. Fosil yakıtlar, kömür, petrol, doğalgaz gibi yakıtlardır. Fosil canlılardan elde ediliyor. Evet, tabloda verilen özelliğin maddelerin hangi haline ait olduğunu işaretleyiniz. Sıkıştırılabilirler. Yalnızca gazlar sıkıştırılır. Su örnek olarak verilebilir. Su, sıvı. Tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar. Katı. Belirli bir hacmi ve şekli vardır. Katı. Tanecikler arası boşluk çok fazladır. Gaz. Devam ediyorum. Evet, tabloda verilen yakıtın fiziksel haline ait kutucuğunu işaretleyiniz. L P G, gaz, likit petrol gazı. Kömür, katı. Mazot, sıvı. İspirto, sıvı. Odun, katı. Fuel oil, sıvı. Benzin, sıvı. Doğalgaz, gaz. Biyodizel, sıvı. Gaz yağı, sıvı. Diğer sorumuz, tabloda verilen örneklerin hangi olaya ait olduğunu işaretleyiniz. Yağmurun yağması, yani gazın sıvı hale, buharın sıvı hale geçmesi, yoğuşma. Suyun buz haline geçmesi, su sıvı, buz katı, sıvının katı hale geçmesi, donma. Çamaşırların kuruması, çamaşırların üzerindeki sıvı gaz haline dönüşüyor, buharlaşma. Dondurmanın sıvı hale gelmesi, dondurma katı, eriyor, sıvı oluyor, erime. Kolonya dökülen elin serinlemesi, kolonya sıvı, gaz haline buharlaşarak elimiz serinliyor, sıvıdan gaza geçen hal değişimi buharlaşma. Birinci sorum. Ses aşağıdaki ortamların hangisinde yayılamaz? Hava, boşluk, su, demir. Arkadaşlar ses boşlukta yayılamaz. Havada, suda, demirde yayılır. Katıda, sıvıda, gazda yayılır ama boşlukta yayılmaz. iki. Kapta verilen sıvıların yoğunlukları hangi seçenekte doğru sıralanmıştır? Yoğunluğu en fazla olan dibe çöker. Sonra ondan büyük olan, en küçük olan da en üstte kalır. C büyük, B büyük, A. Hangi seçenekte var bu? C seçeneğinde var.
Devam ediyorum üçüncü sorumla. Hangisi evlerde ısı yalıtımında kullanılan malzemelerin özelliklerinden değildir? A. Kolay yanmalıdır. Kolay yanmalıdır. B. Sağlam olmalıdır. C. Uygun fiyatlı olmalıdır. D. İnsan sağlığına zarar vermemelidir. Yanlış olan A. Kolay yanmalıdır. Yanlış arkadaşlar. Kolay yanarsa o zaman ben ne anladım bu işten? Isı yalıtımı yapayım derken ev yanabilir. dört. Aşağıdakilerden hangisi yenilenebilir enerji kaynağıdır? Güneş, kömür, petrol, doğalgaz. Cevap güneş yenilenebilir enerji kaynağıdır.